Şimdi bu solumda gördüğünüz ekipmanların her biri kullanılabilir olan ekipmanlar ve bunları şöyle ayırt edebilirsiniz. Burada gölgesi olanlar. Yepyeni bir modda da karşınızdayım. Fakat geçmeden önce eğer sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videolarını seviyorsanız ben de destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız, yandaki bildirimleri açmanız da yeterli. Bu modda sizleri 13 farklı spor aleti bekleyecek. Dumbbell gibi, spor bisikleti gibi birçok farklı araç bunun içine dahil olacak. Bu araçlara bakacağız. Bakmadan önce de şu anda benden çekmeyi istediğiniz modlar varsa yorumlarda bunları da belirtin.
İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede 5 saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise 5 saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizlerde daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Yeni bir yaşar bir veya daha önceki bir dünyaya kurarak da oynayabilirsiniz. Yine denemelerde de buradaki ayarları açmanız gerekiyor. Paketlerimde iki taraftan da açmanız yeterli olacak. Minecraft'ta kas yapılabilmesi imkansız olsa da bunları görüntü amaçlı Minecraft'ta ekleyen bir mod var. Arkamdaki ekipmanlar bu moda ait. Yine de görüntü amaçlı kullanmak da mümkün tabii ki bunun yanında. Özellikle bu ekipmanların her birini almak içinse yumurtalara girmeniz gerekiyor ve burada 13 farklı ekipmanlar biri karşınızda. Diğer bir alım yöntemi maalesef ki yok. Sohbet menüsünden veya hayat modunda da yapamıyorsunuz şu an için. Buradaki ekipmanlardan başlamadan önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu videoda birçok farklı spor ekipmanına bakıyor olacağız. Şimdi bu solumda gördüğünüz ekipmanların her biri kullanılabilir olan ekipmanlar ve bunları şöyle ayırt edebilirsiniz. Burada gölgesi olanlar çalışanlar demek. Yürüme bandının üzerine gelindiğinde turn on yani aç butonuna basmanız gerekiyor.
Ve animasyon işlemeye başlıyor ve çok da güzel gözüküyor. Son olarak modumuz kullanılabilir araçlardan iki tanesini de bisiklet türleri olarak eklemiş durumda. Animasyon olarak da bu şekilde bir hareket gösterilmiş. İster bunu Cycle Faster daha hızlı çevir veya direkt normal hıza da döndürebilirsiniz. Ayrıca Windows'taysanız da bunların her birini sağ tıkla da gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bir de modun bunun yanında sunmuş olduğu 4 tanesi kullanılabilir de biliyorsunuz ama kullanılmayan eşyalar da tabii ki bunun yanında bulunmakta. Bunlar sadece şu an için görüntü amaçlı ama güzel gözüküyorlar. Mesela burada bakın bu şekilde bir barfix barı gibi bir yerimiz var. Onun yanında hemen bir dumbbell türlerimiz görünmekte. Görüntü halinde bunları kullan derseniz de zaten zırh askılığı yerine geçtiği için büyük ihtimalle yok oluyorlar. Bakın görüldüğü gibi bunlar canlı yerine geçmediğini anlayabiliyorsunuz. Gölgesi olmayanlar kullanılmayan araçlar olarak ayırt edebilirsiniz dostlar bunları. Her ne kadar spor yapamasak bile bunu tanıtmak istedim sizlere. Çünkü sadece bunları bu şekilde spor yapmak için değil, herhangi bir spor salonu yaptığınızda onları dekore etmek için kullanabilirsiniz. Bu modu beğendiniz mi peki? Bunları da yorumlarda belirtin. Bana soracak olsanız mod genel olarak güzel olmuş diyebilirim. İlk sürüm olduğunu unutmayın lütfen. Sağ taraftaki karttan diğer modlara gelebilirsiniz. O zaman ben kaçıyorum. Diğer modlarda görüşmek üzere.